Bu maçı yenersek e, üç yüz doksan birim şu an. dört yüzü geçeceğim. Bugün fazla da maç atamayacağız bu arada abi. iki maç falan atarım. üç veya iki maç. Sonra Salarya I R L'e geçerim ya da yayını kapatırım. Fazla kalmayacağım yani. Antonio Banderas'a daha çok benziyor. Abi onlar artık yaşlandı ya. Bize böyle biraz daha genç yani, e, böyle atletik, nasıl diyeyim, kim gibi mesela düşünüyorum, kim gibi. Genç yakışıklı kim var oğlum şu an dünyada? Bilinen böyle genç yakışıklı. Yok gibi bir şey ya, hiç aklıma gelmiyor ya. Kardeşim ben onları biliyorum zamandan. Sen biraz yaşlandın ya. Sen bir tık yaşlandın. Arda Güler. O kim lan? Unuttum onun kim olduğunu, Arda Güler. Kanka gazı açsana. Aa, inanılmaz. Manası full. Burada pek sezemedim Blue Start ama bakacağız. Oo, Blue Start. Yalnız Gromp'u alsam çok iyi olacaktı ya. Gromp'u niye alamadık? Aa, Gromp'u alsam çok iyiydi ya. Neyse. Yap ona bir büyü. Abi onu nasıl tutturamazsın kanka? Aa, Allah. You little dog. Şimdi arkadaşlar burada Blue'yu alamayacağız üzülerek. Çünkü Blue'ya gidersek ölebiliriz ama bunu kesince üç level olur muyum? Ondan da pek emin değilim. Falling deeper, falling deeper, falling deeper. Al, olamadık ya. Bunların hangisi daha zayıftı? Gromp daha zayıf. Keşke önce Gromp'u kesseydik. iki yüz can daha az onun. Neyse bu arkadaşı direkt smite'lıyoruz. Oh. <clears throat> Smite'ı bekletelim. Sakın kullanma smite'ı. Şey smite diyorum, flash. Hangisi çıkacak? Abi of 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 delirmek el, yani delirmemek. Delirmek ya da delirmemek.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Hadi oğlum, onu kestiler herhalde. Tamam. Arkadaşlar bu adamın gagasını almış olma ihtimali olabildiğince yüksek. O yüzden gitmeyeceğim. Ama bin üç yüz gold yapamadık. Noonquiver'ı alamıyoruz. Çok kötü ya. Bunu tek base'de almak istiyordum ben. Bunları almış hep ya.
Ne yapıyoruz şu an anlamadım da yani bir yere geldik ama. Hmm. Burayı pushlar mı lan acaba? Pushladı ya burayı. Aa! Ne yapıyor bu troll? Trollolololololololo, trollololom falan diye böyle bir şey işte yani. Şunu alsak hemencecik. Oo, Mark çıktı baba. Mark, Mark, Mark hemen. Hemen Mark. Üçüncü Mark. Şunu alayım.
Their path is destined to cross ours.
Bunu smite'layalım ya. Bunu çaldırırız maldırırız. Hiç belli olmaz. Direkt smite'ımızı atıyoruz. Biraz daha sakin oynayabiliriz. Kraken alana kadar en azından. Çünkü biliyorsunuz ki Kraken sağlam bir spike verecek bize. Özellikle Hecarim Manamune falan build kasıyor ya. O adamı bir şekilde yatırırız aşağı. Şundan alalım. Funnel'ımız çok iyi. Oyunu biraz uzatalım. Singed'in çektiği adamı kalkan, shield, milt ben hepsini kesiyorum. Bu geriye atsın. Yeterli.
So many die.
Singed. Ama redimiz gidebilir ya şu an. Yardım isteyelim oraya. Bak şu an benim redimi alıyor olma ihtimali olabildiğince yüksek. Evet, bazen öyle oluyor.
Wolf I think lonely.
Böyle insanlar bir iki... Aa, aa bak bir yaşıma daha girdim ya. Aa! Guys, it's not that hard to understand. Yani kanka bak, bu çok basit. Beyin almalı yani bunu. Adamın orada bir şey çaldı belli yani. Ama neyse. Şuraya gidelim, boş ver. Bu arada adamı kessem dört stack olacaktım. Ayrıca şeyden can gelecekti, Triumph'tan. Belki ölmeyebilirdik orada bir, bir ihtimal. Ama aa, olsun bakalım. Olsun bakalım. Orası Singed'den çok şeye yazıyor bu arada. Seraphine'e yazıyor. Çünkü Seraphine midde beleş free'di. Gelmedi. Boştu yani. Orada kesinlikle Seraphine first move'du ama gelmedi. Zaten bizim ormanımız hani. Are you fucking joking me right, right now? Çıkalım. Çıkalım. Çıkalım ama. Çıkalım.
Favor by those who have.
Ama bizim takım biraz otuz bir I Q'ymuş ya. Bizim takımın biraz I Q problemleri yok mu arkadaşlar sizce de? Neyse, pes etmiyoruz çünkü o draftımız çok iyi. Bu draft için aldım Kindred'ı zaten. Normalde Kindred çok oynamıyorum bu ara. Şöyle mid'e doğru gidelim bakalım.
There's so much.
Ya ben ağlayayım, ben ben ağlak bir çocuğum zaten. Niye ağlamayacakmışım? Taşıyamadığım her maç ağlayayım ben. Ee, ama bunu taşıyacağım galiba. Da level'da çok geri düşüyorum. Çok fazla baskılı oynuyorlar. Müthiş, adamların lane'leri prio'su bayağı var. Yani top mid full prio oynuyor zaten. Adam da Hecarim de istediği gibi geliyor gidiyor ormanıma. Onlar biraz problem tabi. Bu çocuk biraz problem ya bu arada. Buradan geçsen Urgot. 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 Beni görmemiştir diye düşünüyorum bu arada. Base mi attı? Bu wave'i bırakıp. Komik değil miydi ama şimdi ya?
Still
Eee, hiçbir şey de alamadık ya bu oyun.
shine once more before the end.
I swear to Allah Team Gap. I swear to Allah. Bu Team Gap ya arkadaşlar. Neyse ama kazanabiliriz. O yüzden takıma flame yok. Asla flame yapmıyorum. Gayet tatlı bir oyuncuyum şu anda. Kimseye flame yapmıyorum. Daha Kraken'imi alamadım. Bu dog shit'ler item bitiriyor. Hadi oğlum. Oo, kanka o Zeal'in ultisini unuttum ben bu arada arkadaşlar. Aha helal. Bir tane daha, lanet olsun, bekle lanet. Oh çok çok. Adamım. Şunu da alalım. Gel, come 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 here come here bro. Aa, bu Black Sabbath Jhin O T P lan, bu çocuğun Jhin'i iyi bu arada. Başka bir şey oynayamıyor ama.
Regret us
Bu geçen Samira'yla mı geldi ne intlemişti benim maçıma ya. Please give, please give. Okay, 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 okay. İzci T M O göreve Azir. <laughs> O muymuş lan o? Vallahi okuyamadığım şeye bak ya. <clears throat> Konuşamıyorum ama. Oo, Mark geldi, Mark geldi, Mark geldi. Abi bana kal bana kalsın ya. Peeling oynuyorsun yani. Bıraksana bana. A P'mizde üç tane zaten. A D lazım hasar. O bana kalacaktı. Burada Domini'yi hızlıca çekmem lazım benim ya. beş mark, altı mark oldum. Güzel. Nice. You know what I'm saying? That, that was that was actually nice bro. Ne?
Baba adamın olabildiğince her şeyini almam lazım. Öyle adam. Bırakın bana, ben burayı bir temizleyeyim. Ready var mı? Golem troll olabilir ya arkadaşlar. Anasının şeyi olabiliyor golem bazen. Lan! Ya bu çarı bence ne yapsınlar biliyor musunuz arkadaşlar? Bence bu Zilean'ı ne yapsın? Bak şu ayakları var ya, ayakları. Bunun ayaklarını kessinler. Sırtına iki tane kanat taksınlar. Yani niye o çar öyle adam öldürünce mark vermiyor, sebebi mi? Hayatım, markın yerleşme süresi var. Yani marka atıyorsun. Ondan sonra markın bir kendine gelme süresi var. Yerleşiyor, anladın mı? O yerleşme süresini beklemen lazım. iki üç saniye falan sürüyor işaretlediğin adama yerleşmesi. What? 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 Hadi koş. Ananı satayım, içine attım şeyin. Arkadaşlar yanlışlıkla Q'mu adamın içine attım ya. Yemin ederim yanlışlıkla bastım. Şuraya basacaktım. Buraya bastım. Zilean'ın bombası M V P oldu. dört kişiye stun. Ama hiçbir şey kaybetmedik. Mid kule ve ben. Başka bir şey yok.
Been slain.
Aa,
Your turret has been destroyed.
Bursa da öyle.
Your team has destroyed a turret.
Ya şaka yapıyorum, saçmalama. Yani burada olmanız bile arkadaşlar benim için, bak bir şey söyleyeyim mi? Burada olmanız gerçekten benim için daha değerli olabilir yani. Abonelikten zaten para kazandığımız yok ki adam akıllı. Biliyorsunuz bunları biz yüz bin kere konuştuk ya. Eski abonelik sistemi varken tamam o zaman para kazanılıyordu ama şu an yani o yüzden öyle şeylere çok da takılmamak lazım. Ben böyle yayına gelen, burada mutlu olan insanların olması beni daha çok mutlu eder. Yani abonelik tabii ki bir yerde baktığınız zaman maddi olarak değerli, önemli bir şey de çok da müthiş bir önemi var mı şu an? Eh yani işte. Yani şey, ama şey de hoşuma gidiyor mesela. Böyle chat'e baktığımda işte on aylık, on beş aylık aboneler falan görmek hoşuma gidiyor. Çünkü bunun it means arkadaşlar, e, they love ya da someone love this channel yani, anladın mı? Hani birileri bu kanalı seviyorsa bu beni mutlu eder yani. Demek ki burada güzel vakit geçirenler var. Burayı salabiliriz bu arada. Çok da müthiş bir önemi yok o Cloud'un ama ya mahvolmuşum bitmeden fightlayamıyorum çok ya. Lan beni burada görüyorlar mı ya?
Yatır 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 şunu, şunu al karambole, al karambole. Bana bana bana. Kalmıyor ki. Treasure Hunter'da kim kaldı? Ezreal'la Xerath. Bot lane'i kesememişiz ki biz ya. No! Aç! Adam çekememiş lan beni içine. Neyse. Sen bir götsün ya. Aldı beni yine içine. Adamın hayvan oğlu hayvanı ya. Neyse, yedi markım var. Mahvolmuş alırsam. Ya şu, problem şu arkadaşlar. Ee, lanet olası gold bana gelmedi hiç. Gold yok. Yani kamp alamadım. Çok counter jungle yedik. Urgot'la Zilean baskılıydı. Shutdown falan da Seraphine aldı. Öyle bir... Lan heal bassana adama. Az önce ne yaşandı? Az önce ne yaşandığını bilmiyorum bu arada. Var mı Gale Force? Yok. Aha! Aha! Ben size bir şey söyleyeyim mi? Şu... Aha! Şu çocuk çok tehlikeli oynuyor ya. Bu, bu ne kanka, böyle uzaktan kol mol atıyor, bizi çekiyor, öldürüyor ya. Aa, ben stack alamamışım bu arada. Öldüm. Müthiş T P'si ile sıçtı oyunun içine. Buna niye T P aldığını da anlamadım. Ha. Ghost falan alsa çok daha useful. Ya da Ignite. T P ne oğlum? Hiçbir işe yaramıyor. üç yüz kırk gold. Çok fazla ya. Kamp yok. Alamayacağım muhtemelen. Bunsuz bir fight daha patlayacak gibi görünüyor. Tamam. Lan Ezreal bot lane'de ne yapıyor oğlum? Biz fightlayalım. Force'la burayı. Vallahi teşekkürler ya böyle char için. <clears throat> Let that shit, let that shit. Ezreal ultisi gelir mi kafamıza? Ez ultisi. Bunu alamaz mıyız? Bunu alamaz mıyız? Hello? Oha oğlum, aldılar lan. Ne ara aldılar? Alamayız kanka, vazgeçtim. Yemin ediyorum kafayı yiyeceğim ya. Şunu alamıyorum hala. Beni burada görseler bu arada direkt barona başlarlar bu canla. Senin çok götün kalktı. Seni bir alalım aşağı. Mid push, mid push, mid push, mid push first. Hadi Singed. What the actual fuck. Koşun, yakalayın oğlum şunları.
Abi tam Nash. Oğlum gelsenize, Hecarim ölü. Çok geç gelen bir ulti ama. Hadi. Yine ölmüş ki. Hadi bir tane daha. Baba ama kanka sen niye ölmüyorsun? Ultisi geldi Zilean'ın, bak Hecarim'e falan basabilir. Burada oyunu kazanmış olabiliriz bu arada. Abi vursanıza şuna. Oğlum T P attı adam, vursanıza şuna Allah'ın belaları. Şu an sadece izliyorum, bir dakika. Şu an vallahi izliyorum sadece. Why can I ask something? Kanka neden vurmuyorsunuz ki ama yani? With my iki yüz. Oğlum vuruyor muydular Baron'a? Vurmuyorlardı ki kanka ya. Gerçi dakika yirmi yedi bir item'ım var benim. Belki ondan olabilir mi ya? Ama Kraken'im var. Ben vuruyordum da. Dominik'i vardı o çocuğun da. O da vuruyordu aslında. Bu şampiyonlara değil değil mi her şeye? Ha, şampiyonlara sadece bunun pasifi Giant Slayer. Baron'a vurmuyormuş. Neyse. yüz vuruyorlarmış galiba arkadaşlar. Yemin ederim ben vurmadıklarını düşünüyordum. Ama hala öyle düşünüyorum aslında. Yani çok bir şey değişmedi ama. Lan tut şu Urgot'u keselim. Kime mark atalım ya? Urgot'u keseriz. Urgot'u atıyorum. Neyse. Abi keşke şeyim olsa. W, W, W. Yok. Ya Zilean çok iş yapıyor bu arada ya. Zilean gerçekten Zhonya Monya armor falan kasmış, ölmüyor adam bir de. Bence oradaki zaman trafiğini yönetebilirsek alabiliriz bunu ya. Bence alırız gibi geliyor. Bakalım, deneyeceğiz. Hemen deneyeceğiz bunu. Hemen hemen hemen. Tamam. Şuna bakalım. Ee,
And if not?
need ward. Ama yok ki, toparlanamadık kanka. Koordine olamadık ya. Olmadı bu. E Dragon gidecek şimdi.
dört saniye. Şimdi Drake'de Nash'i trade desek Cloud Soul ama Cloud'a Hecarim alırsa o da sıkıntı ya. Hop bir tane de şuna. Ya Allah'ın belası, orada ne flash atıp beni mi kesiyorsun ya kanka? Orada ne flash atıp beni mi kesiyorsun dayı oğlu ya? Bir mermi tuttum, öldü o ya. Tamam, güzel. Ben ölmeseydim bu arada oyun bitebilirdi galiba. Şunun flash'ı yok. Şunun flash'ını pingleyelim. Bunlarda bir bok zaten yok. Oğlum ben ölmesem oyun bitiyordu ya. Tüh. Neyse kazanacağız kazanacağız. Bunu kazanacağız. Bunu kazanacağız. Winleyeceğiz bunu. We're gonna win this shit. Ee, kime verelim markı? Bu arada on mark oldum. Artık çok fazla şeyimiz yok. Yani böyle range problemimiz falan olmaz. Burada yapmam gereken Dominik'i alıp arkama yaslanmak yani. Birinin yanına geçeceğim, ateş edeceğiz oradan. A D carry ile carry atılır mı sence şu an? Her şeyle atılabilir carry de. Önemli olan oyunu erken kazanabilmek olduğu için jungle'ın çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Yani jungle'ın rolü biraz late'te düşüyor okey falan ama ya gerçi bazı late şampiyonları da var. Diana mesela late'te de iyi. Kindred da late'te iyi. Rek'Sai, Mexsey, Elise Melis onlar da düşüyor ama late'te. Lee Sin falan onlar yok yani maalesef. Bence burada pusuya yatalım kanka. Bence biz burada pusuya yatalım. Aha! Nice! Oyun bitti ya. Çok iyi be. Çok iyi be. Çok iyi be Singed char'ı. Aptal Singed char'ı. Bu arada Singed lane'de iki kere solo kill yedikten <laughs> sonra şey yazdı. Herkesi mute'luyorum falan yazdı ya. Adama kimse de bir şey demedi. Bak yüksek elo'da böyle şeyler güzel mesela. Bir ben toksiklik yaptım başta. Red'ime gelmedikleri için, coverlamadıkları için. Onun harici kimse kelam etmedi. Draftımız iyiydi ama kazanacağımız belliydi ya. Nice. Ve dört yüz puanı geçtik. üç yüz doksan birdik. Çok güzel bir e, oyundu bence. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizleri Twitch'e ve Instagram'a da aynı zamanda bekliyorum arkadaşlar. Öpüldünüz. Bay bay.